Bu karışım ya saçlarımı parlatacak ya da duşta beni ağlatacak. Hep beraber görüp deneyeceğiz şimdi. Neler koyuyorum içine? Hemen göstereyim. Açamadım ya. HC Care'ın saç bakım yağı kafama göre. Kalak ailesinden gelen harika doğal kantaron yağı kafama göre. Ceviz yağı. O da kafama göre. HC'yi zaten biliyoruz. İyi bir saç bakım ritüeli oluyor. Kantaron yağı da saçların dibine iyi geliyor diye sürdüm. Ceviz de biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, artık onarıcı gibi düşünün. Önce diplerden başlayacağım. Neyse, geliyorum. Şimdi saçlarıma masaj yapıyorum. Saçlarımın diplerine bir dakikaya yakın masaj yaptım. Şimdi saçımı ayıracağım. Uçlarına geçeceğim. Ceketimi bilerek çıkardım. Ceketimi kirletmek istemiyorum. Sürelim. En son gene diplerime geçiyorum. Şu arka enseleri biraz hareketlendiriyorum. Saçımı gene parmaklarımla masaj yaparak toplayacağım. Bir saat bekleteceğim. Sonra duşa gireceğim. Sonra geri gelip göstereceğim. Duştan çıktım. Saçlarımı tarıyorum. Geliyorum. Saçlarımı kurutup göreceğiz şimdi. Kurutuyorum. Geliyorum. Saçlarımı kuruttum. Hissiyatı yumuşacık. Şu an bir krem sürmedim. O yüzden kabarık olabilir. Arkasını göstereyim. İnşallah olmuştur. Şöyle. Ben çok memnun kaldım ya. Deneyebilirsiniz. Bakın bir de parlıyor. Yaşasın.